Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hangisi kayboldu oyunu oynayacağız.
Yaşasın! İhtiyacımız olan malzemeler:
Yapıştırıcı,
maka, dosat,
makas,
küp,
köpek,
toka,
biberon,
sakız,
araba,
tarak,
bebek,
harf,
çanta,
raki,
kelebek,
pastel boya,
bileklik.
Bütün malzememizi masaya koyduk.
Selimhan, sen arkana dön. Ben bu oyuncak saklayacağım. Bakalım bilebilecek misin? Selimhan hangisi kayboldu bul bakayım.
Buldum buldum, pastel boya.
Evet bildin. Pastel boya.
Yoksa arkadaşına döndü. Ben bir şey saklayacağım.
Araba.
Bildin.
Şimdi sıra bende.
Hadi bakalım neye sakladın?
Çanta.
Evet, bildin.
Oley!
Uh-oh.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İsterseniz bu videoyu siz de oynayabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İzleyip de oynayabilirsiniz.